Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Evet değerli kardeşlerim. Bugün Miftahul Arabiye giriş kitabının 3. dersinin 3. bölümünü yapıyoruz. Yani son bölümünü yapıyoruz. Bunu biraz fazla şeye ayırdık. Yani birinci ders diyelim, bir dersi bitirebilmemize rağmen bir bölümde. Bunu biraz daha uzattık çünkü içinde zarflar var. Daha fazla kelime vardı. Dolayısıyla özellikle zarfların doğru anlaşılması gerekiyor. Zarf dediğimizde Türkçe'de de aynı şekilde aynı isimle kullanılıyor bu. Diğer dillerde de şeysi var. Aynı şekilde kullanımlar var. Zarf dediğimizde şunu anlayacağız. Bir olay ya da herhangi bir şeyin yerini ya da zamanını bildiren kelime. Yer ve zaman bildiren kelimelere zarf diyoruz. Şurada hemen göreceğiz bakın. Tahte altında. Bu zaman olmaz, ne olur? Mekan olur. Bir şeyin altında demek ki. Bir yer bildiriyor. Emame önünde. Şimdi hemen kendi zihnimizden canlandırabiliriz. Bir şey ya önünde olur ya arkasında ya altında olur ya da üstünde. Bu dördü bir sabitledikten sonra başka ne olabilir? Yemine, yesare sağında solunda olabilir. Canibe yanında olabilir. Burada kullanılmayan ne var bakalım. Tahta altında, emam üstünde. Fevkayı kullanmamış mesela. Fevka yerine üstünde olması lazım. Alade üzerinde demek. Onun yerine bunu kullanmış. İleride belki gelir. Şimdi belirtem tahta altında. Emame önünde, halfe arkasında, canibe yanında, yemine sağında, yesara solunda, ale ve fi. Bunlar zarf değil. Her ne kadar zarf olarak görünse de doğrusu harfi cerdir. Hemen onları farklı şey yapalım, çizelim. Şöyle. Bunlar zarf değil. Nedir? Harfi cer. Bunların yerine zarf kullansaydık, ala üzerinde, fi içinde demek. Ala yerine fevka kullanacaktık. Üstünde ile üzerinde farklı. Fevka üstünde, fi içinde, d'da içinde olmak zorunda değil her zaman. D'da soyut da kullanılıyor çünkü. Gerçekten yer ve zaman içinde kullanılmayabilir. O yüzden bunun yerine dahile diyeceğiz. Zarf olarak kullanacaksak. O yüzden harf cerlerle zarfları karıştırmamız lazım. O yüzden kitabın şu iki şeysi de hatalı aslında. Kullanımı çünkü insanlarda farklı bir izlenim uyandıracak şekilde şey yapmış, işlemiş. O yüzden şuradan hemen bunu da hata olarak şey yapalım, belirtelim. Şu. Bunlar zarf değil yani. İşte koca koca profesörlerin yazdığı şeyler. Şimdi tekrar geri alalım.
Şimdi tekrar edelim. Tahte altında, emame önünde, halfe arkasında, canibe yanında, yemine sağında, yesare solunda. Bunlar zarf, mekan zarfı hepsi burada. Çünkü bir zaman kullanırken mesela gün, saat dediğimiz zaman da bir saat sonra deriz ama arkasında demeyiz, önünde demeyiz. Önce, bir saat önce deriz ama önünde demeyiz. Bir saatin altında denmez. Bir saatten daha az denir. Dolayısıyla bunların hepsi mekan zarfı. Mekan bildiriyor, yer bildiriyor. Şu ale ile fi dedik. Bunlar zarf değil, HARF-İ CER. <clears throat> Geçtik. Şunların resimlerde, resimler çok net olmadığı için iş yapamıyoruz. Mesela televizyon ne diyecek? Biz masanın üstüne diyeceğiz. Küçük bir masanın üstüne konulmuş. Fevka, ale, ale de olur. Şu koltuk yanında herhangi bir şey var ya da arkasında pencere var. Onları soracak. Kitaplar rafta diyeceğiz. Aler raf, rafın üzerinde deniyor, içinde denmiyor. Çünkü asıl olan onun altındaki raf. Yan sağdakiler, soldakiler değil. Koltuğun altında burada kedi var. Tahtel erike diyeceğiz. El gıttatu tahtel erike. Burada hoca bir öğrencinin yanında ya da önünde şöyle bir şey görünüyor, tam anlaşılmıyordu. Çantanın yanında bir kalem var. Bir de arkasında var. Şu arkasında herhalde şey yapmış ya da sağında. Öyle diyelim. Şu solunda, şu sağında. Yesaral hakibe, yeminel hakibe. Bunlar geçelim. Bunları şeyler zaten yapacağız. Eynet tilfaz. Televizyon nerede? Et tilfazu alet tabile. Alet tabile. Pardon, burada onu kastetmemiş. Et tilfazu fi gurfetil culus. Oturma odasında. Şurada da mutfak meseleler var vesaire. Bununla ilgili de cümle kurduracak ama ben resimler tam göremediğim için ya da neyi kastettiğimi bilmediğim için geçiyorum. Şu harfleri de geçiyoruz. Başka arada şey yok herhalde. Evet, şu kelimeler daha önce geçti. Onları tekrarlayın demiş. Beyt, ev, mevkit, ocak, mektebe, kitaplık, telefaz, televizyon, tabakun, tabak, tabak, dürç, çekmece, tavile, masa, visade, yastık, beyzatun, bu ilk defa geçiyor. Şu harflerle bilgisi var mı bakalım. Yok. T, dal var. Şu dört harfi kullanım burada. Manadan ziyade ama yumurta demek. Aklımız olsun. Bir tane yumurta demek. Steratun perde. Hadiga bahçe. Derac basamak. Tabik kat. Ramazan, Ramazan ayı. Davun ışık. Ardun yer. Bunları geçelim.
İstemi' sümme da kadden tahte kelimetel tesma. İlk önce dinle diyor. Sonra duyduğun kelimenin altını çiz diyor. Hoca hangisini diyorsun? Mesela diyor ki dürç. Hemen buluyorsun. Şurası. Şu aynı kelimeler tekrarlıyor. İyice pekiştirmek için. Bu da güzel bir yöntem. Öğrencilere şey yapmak için. Kulak alışkanlığı olsun diye. Şu yine geçmiş şu ana kadar kelimelerin çoğunu yazmış. Burada bir sorun yok. Şimdi bundan sonra şunları da hemen hızlı bir şekilde okuyalım. Stara, tahte, medrese, duyuf. Burada ne demiş? Bıttıyık, karpuz geçmemişti herhalde henüz. Bakdonoz, maydanoz demek. Bu da henüz geçmedi. Bundan sonraki derste geçecek bunlar. Çünkü sebzelerle ilgili. Şimdi burada önemli olan şimdi bizim için şu sayılar var. 11'den 20'ye kadar. Dediğimiz gibi bu haftaki şeylerimize sorumlu olduğumuz şeylerden biz de bu 20'ye kadar sorumlu olacağız. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi biz sayarken ne dedik? 1'den 10'a kadar bir hatırlayalım. Vahid dedik. Burada ahade kullanacak. İsnen dedik. İsnen de nunu düşürecek. Çünkü tamlama var. Diğerine birleştirirken nun düşüyor. Ondan sonrakiler dikkat edersek aynı. Selase, erba, hamse, sitte, seba, semaniye, tis'a, aşara yerine işrun diyeceğiz. Şimdi bu sayıları ne yaptık? 3'ten itibaren biz aşara kelimesini, aşar kelimesini eklediğimiz için T'leri de okumak zorundayız. Selase yerine selasete diyeceğiz. Aslında bu kadar basit. Üstünü okuyacağız bir de buna dikkat edeceğiz. Yanlışla sakın ötür okumayalım. Bu 11 ile 19 arası her ne olursa olsun hareket değişmez, üstündür. Bu istisnai bir durum yani. Selase yerine ne diyeceğiz? Selasete aşar. Erba yerine erbaate. Yani o T'leri okuyacağız. Selasete aşar, erbaate aşar, hamsete aşar, sittete aşar, sebate aşar, semanete aşar, tisate aşar. Aslında bu 3'ten 9'a kadarki kısmı saydığımız kısmı aynı. Sadece bir sonraki kelime eklediğimiz için T'leri okuyacağız. Yani selase, erba'a, hamse demeyeceğiz. Selasete aşar, erbaate aşar, hamsete aşar, sittete aşar, sebate aşar, semanete aşar, tisate aşar, işrun. 10 yerine aşara yerine diyeceğiz işrun. Yani onlar şeysini başlatıyoruz 20 ile beraber demiş oluyoruz. Sadece burada vahide aşara falan demiyoruz. Ne diyoruz? Ehade aşar. Ya da bazı öğrenci ihde aşar müennes kullanıyor. O da yanlış. Sayma sayılarda kullanılmaz. O başka yerde kullanılır. Ehade aşar. İsna aşar. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de hepsi var. Ehade aşar Yusuf Aleyhisselam suresinde 11 yıldız gördüm diyor. Gezegen gördüm diyor. 11 kardeşini işareten. İnni ra'eytu ahade aşara kevkeben diyor. Ahade aşar aynen geçiyor. İsna aşar. İnne iddete şuhur indallahi, ayların sayısı Allah katında kaç tanedir? Kaç tane ay vardır? İsna aşara şehran. 12 tane ay vardır diye geçiyor.
Dolayısıyla şunu aslında ezberlemesi kolay, dikkat edeceğiz sadece. 11'den bunların herhalde ses kaydını ben daha önce de gönderdim ama bu programda sanki göndermedim. Dersten sonra unutmazsam ilk önce 1'den 10'a kadar göndereceğim. Telaffuzları iyice dinleyerek öğrenelim diye. Sonra arkasından da bu 11'den 20'ye kadar inşallah telaffuzlarını öğrenmek için ses kaydı olarak göndereceğim. Evet, şurada hemen devam ediyoruz. Normalde o sayılar bir şey bitiyor. Burada bize şunları saydırıyor. Mesela radyonun ne olduğunu bilmiyoruz. Okumadık. Ancak kaç sayısını biliyoruz burada. Kaç tane var? Şöyle üçerden 9 tane. Tis'a diyeceğiz buna. Tis'a. Burada bir tane olduğu için vahid. Şu düğmeler kastediyorsa ayrı bir konu. 8 tane var şurada görüyoruz. Semaniye. Sadece şurası. Şurada 6 tane lamba var. Sitte. Şurada 5 tane sandalye var. Hamse. Burada sadece ismi söylemeyeceğiz. Mesela hamse kerasi demeyeceğiz. Sadece hamse. Şurada da 10'uyla 3'ü topladığımızda kaç eder? 13. Bunlar yine ifadesi normalde aşara, zaid, selase, yüsevi. Bu aklımızda olsun. Şimdi bu sorumlu değiliz. Bakın bu çok çünkü basit devirde iş yapıyoruz. Arapça gösteriyoruz. O yüzden şunları şöyle nasıl kullanacağımızı yani merak edenler, altyapısı olan kardeşlerimiz çok. O yüzden aşara, zaid, zaid artı demek. Selase 3, yüsevi eşittir. Yüsevi eşittir. Selâsete aşar diyeceğiz cümle kurmak istersek. Ama bize ne lazım burada? Sadece selâsete aşar. Burada 29'dan 13 çıkınca ne olur? 16 kalır. Ne diyeceğiz? Sittete aşar. Yani tam söyleyeceksek tis'un ve işrun nakız. Bu sefer zayid yerine nakız. Zayid hem fazlalık artı demek hem de nakıs da eksi manasına geliyor. Eksik manasına da var. Eksi. Matematikte eksi. Selâsete aşar. Tis'un ve işrun nakıs selâsete aşar. Yüsevi sittete aşar. Evet, yeni iş yapanlar için dediğimiz gibi sadece şurayı artı dediğimiz için 13, 13, şu 16 idi. 1 artı 13 vahid zayid selâsete aşar ne yapar? 14. Erbaat aşar yani. Şunu erbaat aşar diye okuyacağız. Bunlar bölü var. 36 bölü 2 ne yapar? 18.
Bunda 18 çarpı vermemiş burada sadece. 18. Yani semaniyete aşar. Böylelikle sayılar kısmı bitmiş oluyor. Şurada harfler var, imla var. Böylelikle bu dersimiz bitti. Gelecek dersimiz Cuma günü yarın. Bunu sorumuna dahil etmeyeceğiz. Hafta sonu şeysinde bilginiz olsun. Sadece işleyeceğiz. Pazartesi tekrar hatırlatıp şeylerini yapıp devam edeceğiz. Hatta Cuma günü iki tane işleyeceğimiz için bakalım biterse, bitirsek bunu da dahil edelim. Kaçıncı ders bu? Dördüncü ders. Bunu da dahil edelim. Meyveler, sebzeler de öğrenmiş olalım. Böylelikle buradan aldığımız quizleri değerlendirerek, şimdiye kadar yaptıklarımızı değerlendirerek hepsini topladığımızda yani 100 üzerinden 100 alanları direkt şartsız hediye göndereceğiz. Hem de en iyilerinden elimizden gelen en iyisini. Ondan sonrakilerde 100 çıkmazsa 100 üzerinden diyoruz, yani toplam yüzler hesaplayacağız. Şey sayısı 100'ü geçeceğini biliyorsunuz. 150-200'e kadar bu çıkar mı bilmiyorum. Toplam yaptığımız. Bu dersi de o zaman bu üniteyi de dahil edeceğiz. Sebze meyvelerde öğrenmiş olalım hiç olmasa. Evet, kaydı burada durduruyorum ben.